Merhaba, bugün kliniğimizde biorezonans ile kandida tedavisini konuşacağız. Kandida belli bir miktar bağırsaklarımızda bulunan bir mantar. Ancak kontrolsüz ürediğinde bağırsaklardaki diğer yararlı olması gereken bakterilerin yerini alarak oradaki mekanizmayı bozmakta. Bu nasıl oluyor? Normalde bağırsaklarımızın bir geçirgenliği var. Örnek veriyorum 1 milimetre diyelim, çok daha az ama kandida biriktiğinde ve çoğaldığında bağırsak duvarlarına yapışarak oradaki bu geçirgenliği artırıyor. Ne zaman kandida artar? Alkol kullanımında, rafine şeker tüketiminde, kontrolsüz antibiyotik kullanımında kandida bunları sevdiği için fazlaca ürüyor. Bağırsak duvarına yapışınca ne oluyor? Dedim ki oradaki geçirgenlik artıyor ve bağırsaktan atılması gereken işlenmemiş gıdalar ve toksinler buradan direkt kana geçiyor. Kana geçince vücutta kandaki bu toksinlere karşı bir bağışıklık sisteminde alarm modu gelişiyor. Alerjiler, bir takım reaksiyonlar, hatta astım gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor. Kandida bağırsaklar dışında bazı bölgelere de yerleşebilir. Genital bölge, kulak, akciğer gibi. Dolayısıyla da kandidanın mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Ancak çok kolay olmayabiliyor bu mikroorganizmanın tedavisi. Biorezonans ile ne yapıyoruz? Biorezonans bildiğiniz gibi bir frekans tedavisi. Kandida'nın bir frekansı var. Bu cihaz aracılığıyla bu frekansı test etme şansımız var. Bunu kanda tespit edebiliyoruz. Yani parmaktan aldığımız birkaç damla kanda vücutta kandida bilgisi var mı? Bunu test ediyoruz. Sonrasında bu kandida nerede? Bağırsakta mı, akciğerde mi, kulakta var mı? Bunları test edebiliyoruz. Sonrasında bir tedaviye geçiyoruz. Tedavi süresince kandida şekeri, alkolü sevdiği için hastamıza bir diyet programı uyguluyoruz. Bu diyet programı sırasında da cihaz kandida frekansının tam tersini üretiyor. Yani ne zaman yapıyoruz bunu? Seans sırasında hastamıza belli elektrotlar var, kablolarla gelen. Bunları hastamızın üzerine uyguluyoruz, bağlıyoruz. Cihaz vücuttaki bu kandida frekansının tam tersini üretiyor ve vücuda verdiği zaman frekans boyutunda biz bu kandidayı vücuttan silmiş oluyoruz. Yine bu cihazla atılım organlarını destekliyoruz. Hem diyet hem bu şekilde frekansı silerek bir süre sonra kandidayı vücuttan uzaklaştırmak ve enfeksiyonu tedavi etmek de böylece mümkün oluyor.